Halk arasında boş gebelik olarak bilinen bizim tıbben anembriyonik gebelik dediğimiz durumda gebelik ilerlemesine rağmen bebeğin rahim içindeki kesede gözükmemesi durumudur. Normalde biz hamilelik olduktan sonra beta HCG yani kandaki gebelik hormon değeri kanda 1500'ün üstüne çıktığında transvajinal yoldan yapılan ultrasonda gebelik kesesini görebiliyoruz. Ve bu keseyi gördüğümüzde bebeğin rahim içinde yerleşmiş olduğundan emin oluyoruz. Eğer bu değerlere ulaşılıp da gebelik kesesi gözükemezse o zaman hastada dış gebelik şüphesi oluşabiliyor. Ama keseyi gördükten sonra bir sonraki aşamada yaklaşık bir hafta 10 gün sonra o kesenin büyümesi ve içinden embriyonun yani bebeğin gözükmesi gerekiyor. Bu bazen gerçekleşmeyebiliyor. Kese çapı büyümesine rağmen ve transvajinal ultrasonda yaklaşık 2,5 santim, abdominal yani karından yapılan ultrasonda da yaklaşık 2 santim boyutlarına gelmesine rağmen eğer hala kesenin içinde bebek gözükmüyorsa o zaman bu gebeliğin boş gebelik olduğunu söylemek mümkündür. Aslında çok küçük olan embriyonun o dönemde kalp atışlarının durmasıyla ultrasonda gözükemez halde olması boş gebelik olarak adlandırılıyor. İçindeki fetal yapıyı gördüğümüzde biz sağlıklı gebeliklerde ilk gördüğümüz şey bebeğin kalbinin atıyor olması. Bu bize gebeliğin sağlıklı olduğunu gösteriyor. Bebeği göremiyorsak, bebeğin kalp atışlarını göremiyorsak ve kese büyümesine rağmen hiçbir zaman bu bulgu ortaya çıkmıyorsa o gebeliğin boş gebelik olduğundan emin olabiliyoruz. Boş gebeliklerde normal gebeliklerden gebelik bulgusu olarak herhangi bir fark yoktur. Hastanın adet gecikmesi yaşandıktan sonra adet testi pozitif olarak çıkar ve her şey ultrasonografi zamanı gelene kadar yolunda gider. Bazen ara kanamalar veya düşük tehdidi şeklinde kanamalar görülebiliyor. Eğer boş gebelik tanısı konacaksa bunu kişinin kendisini anlaması mümkün olmadığı için gebelik ultrasonuna gittiğinde doktor tanısıyla bunun anlaşılması mümkündür. Yapılan ultrasonografide sadece kesenin içinde bebeğin gözükmemesiyle bu anlaşılabilir. Hiçbir bulguda, gebelik bulgusunda bir değişiklik olmadığı için sizin anlamanız mümkün değildir. Biz boş gebelik tanısını koyarken kişinin son adet tarihine de bakıyoruz. Kişiler son adet tarihine göre gebelik yaşı hesabı yapılıyor. Son adet tarihiyle yapılan hesap ilk başta gebeliğin başında bebek gözüktüğü zaman da konfirme ediliyor. Yani annenin adetiyle bebeğin büyüme hızı arasındaki ilişki hesaplanıyor. Eğer annenin adet tarihine bağlı yumurtlama zamanında düzgünse bebeğin yaşı da ultrasonografide annenin söylediği tarihle uyumlu olur. Ama bazı kadınlarda yumurtlama geç olur ve kadının son adet tarihinden farklı bir yaşta gebelik görülebilir. Boş gebelikte de böyle durumlar söz konusu olabileceği için, yani yumurtlama geç olup bebek daha geç dönemlerde ortaya çıkabileceği için biz tanıda çok acele etmiyoruz.
Gebeliğin tespiti 4. haftada, yani adet gecikmesini takiben beta HCG gebelik hormonunun pozitif saptanmasıyla konurken ultrasonda kesenin gözükmesi 5 haftayı buluyor. Bebeğin gözükmesi 6. haftayı buluyor. Boş gebeliklerde yumurtlama geç oluyorsa bazen 7. 8. haftaya kadar beklemek gerekiyor bebeği görmek için. Onun için biz hiçbir zaman acele etmeden gebeliğin 7. 8. haftasına kadar yumurtlama geç mi oldu acaba diye herhangi bir sağlıklı bebeğe zarar vermemek için beklemeye devam ediyoruz. Ama yaklaşık 7. 8. haftaya ulaşılmasına rağmen, kese boyutu artmasına rağmen bebek gözükmüyorsa tanı kesinleşiyor. Boş gebelik tanısı konduktan sonra biz bu gebelikleri sağlıklı olmadıkları için sonlandırmak istiyoruz. Ama eğer anne bu küretaj gibi sonlandırma işlemini kabul etmiyorsa eğer, beklediği dönemde zaman içinde kanama olacaktır. Kanama ile beraber bebek düşükle atılacaktır. Ama bazen kanama çok şiddetli olup acil müdahale de gerektirebiliyor. O yüzden acil böyle durumların yaşanmaması için tanıyı koyduktan sonra biz daha uygun şartlarda sonlandırmayı tercih ediyoruz. Gebelik doğal yoldan elde edilebilir, gebelik aşılama yoluyla elde edilebilir veya gebelik tüp bebek yoluyla elde edilebilir. Gebelik oluştuktan sonraki riskler aslında gebeliğin elde edilme yoluyla ilişkili değil. Her gebelik nasıl elde edilirse edilsin kadının ve çiftin özelliklerine göre belli riskler taşır. Boş gebeliklerde de durum aynen böyle. Eğer kadın tüp bebekle de gebe kalsa boş gebelik yaşayabiliyor.